İsrail'den bu adımı konuşacağız ve bu bölümde Yeni Şafak gazetesi Mahmut Osmanoğlu canlı yayında konuğumuz. Yine bir İsrail mezalimi ve hani hukuksuzlukta sınır tanımayan, insanlıktan öte davranışları bulunan bu yapıya baktığımızda geçen 2 yıllık zaman diliminde görüyoruz ki aslında şöyle bir mesele var Mahmut Bey. Bu güç aldı dünyanın tepkisizliğinden Netanyahu yönetimi ve elini giderek yükseltiyor. Nasıl değerlendirirsiniz bu yeni adımı?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Bu Gazze meselesinin mümkün olduğunca çok gündeme getirilmesi lazım.
Evet.
Çünkü bunun faydasını gördük. Son dönemde İsrail'le ilgili tepkiler bir çığ gibi büyüyor. Hem İsrail içerisinde hem de dünyada. Bu bir tarafa, diğer taraftan İsrail'in Gazze'yi tam işgali aslında bir göz boyamada diyebiliriz içeriye yönelik. Çünkü zaten İsrail'in Gazze üzerinde tam bir işgali ve hakimiyeti söz konusu.
Hı hı.
Tabii yerin üstünde, yerin altı farklı. Çünkü Gazze şeridinde bir direniş de var. Bu direniş son dönemlerde tabiri caizse biraz da faaliyetlerini artırdı. Mesela Temmuz ayında 7 İsrail askeri öldürüldü resmi rakamlara göre ve bu direniş ve İsrail ordusuna yönelik saldırılar da artıyor. Evet, güvenlik kabinesi İsrail'i tam kontrol altına alma kararı aldı ve <clears throat> özür diliyorum, savaşın bitirilmesi için sizin ifade ettiğiniz 5 maddeyi ifade ettiler. Burada <clears throat> aslında son madde, yani Hamas ya da Filistin otoritesi dışarısında bir sivil yapının orada hakim kılınacak olması, orada işbirlikçi bazı kabileler var. Ebu Şebap grubu diye biliniyor. Bunlar Hamas'a da karşılar ve İsrail'le işbirlikçiler.
Hı hı.
Zannediyorum bunlar kastediliyor ama ondan önce 4 madde Hamas'ın silahlandırılması, silahsızlandırılması, Gazze'nin tamamen silahsızlandırılması. Bunlar zaten eğer İsrail bunları yapabilseydi 2 senelik zaman zarfında yapabilirdi. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu şuradan anlıyoruz. İçeride de İsrail Güvenlik Kabinesinin atmış olduğu bu adıma önceden itirazlar da vardı. Şimdi de itirazlar var. Çünkü Genelkurmay Başkanı'nın bir itirazı vardı. Rehinelerin güvenliğini tehlikeye atarız demişti. Diğer taraftan Gazze'yi tamamen işgal, yani askerlerin tamamen Gazze içerisinde bir hakimiyet sağlamaya çalışması orduyu yorar demişti. Bunun açıklaması şu: ordunun zayiatları giderek artıyor ve diğer taraftan İsrail medyasında çıkan haberler İsrail ordusunun mental olarak çok kötü bir durumda olduğunu, çünkü intihar vakaları da var ve bu intihar vakalarının artacağı söyleniyor. Ordu bunu çok iyi bildiği için yani siyasilere aslında bunun uyarısında bulunuyor ve hatta Genelkurmay Başkanı Vietnam gibi bir batağa çekilmekten de bahsetti. Dolayısıyla içeride bu adıma muhalefet var ama zaten Netanyahu'nun amacı içeriye de bir mesaj. Çünkü son dönemde biraz önce de ifade ettiğim gibi yurt dışından baskılar ve yurt içinden baskılar oldukça arttı. Dolayısıyla dikkatleri başka bir tarafa çekmek gerekiyor ve diğer taraftan bunlar aslında Hamas'a baskı taktikleri. Biraz önce de ifade ettiğim gibi 2 yıldır süren soykırımda ve 61 binden fazla insan, ki bunun %47-48'i bebekler, çocuklar ve kadınlardan oluşuyor. Bunu yapamadılar. Bundan sonra da yapmaları güç gözüküyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi hem dikkatleri içeride Gazze'ye çekecekler. Diğer taraftan da bunu dünyada şu an oluşmaya başlayan ve Avrupa'da önde gelen Fransa gibi, Birleşik Krallık gibi 14-15 tane ülke var. Eylül ayını bekliyorlar. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'i tanıyacaklar.
Evet.
Dolayısıyla bu ülkelere ve dünyaya bir mesaj. Bir de tabii şu boyutu var işin. Sadece tabii burada biz Gazze'yi görüyoruz ama gerek İsrail ordusu gerekse yerleşimci milisler, yerleşimci milisler diyorum. Çünkü bu yerleşimciler tepeden tırnağa silahlı milisler gibi davranıyorlar. İstedikleri gibi, istedikleri insanları İsrail ordusunun himayesinde öldürüyorlar. Batı yakasında da aslında bir hareketlilik var ve İsrail kabinesi biliyorsunuz Batı yakasının ilhak edilmesi noktasında bağlayıcı olmayan bir karar almıştı. Dolayısıyla İsrail şunu söylemek istiyor. Yani siz İsrail devletini tanısanız da umurumda değil. Zaten Filistin devletinin tanıyacak olduğunuz Filistin devletinin elinde bir toprak olmayacak. Bu da ayrıca yani dünyada gelişmeye başlayan Filistin devletini tanıma noktasında dünyaya da bir cevap niteliği taşıyor.
Şimdi baktığımız zaman bu olay gelişirken aslında 2023 Ekim'ine de gidelim. 7 Ekim'den bu yana devam eden büyük bir mezalim söz konusu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya herhalde böyle bir soykırım görmemiştir. Evet, sokaklarda tepkiler var ama baktığımızda hani ülkeler bazında yeterli liderler düzeyinde tepkinin olmadığını görüyoruz. Sonucu değiştirecek bir tepki yok özetle. Dünyada hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da defaatle vurguladığı dünya beşten büyüktür vurgusu BM'nin aslında o çarpık yapısına işaret ediyor. Şimdi bunun sürdürülebilir olmadığı net bir şekilde ortaya çıktı. Çünkü ne zaman İsrail'e bir yaptırım uygulanacak olsa ABD bunu veto etti. Şimdi haliyle bunun değişmesine ilişkin acaba bir adım gelir mi, yoksa biz hala bu bozuk düzeni bir süre daha yaşamaya devam edecek miyiz? Ne zaman değişir değişirse?
Evet, şimdi aslında şöyle bir düzeltme yapmakta fayda var. 7 Ekim Aksa Tufanı'nın başlamasından bu tarafa köprünün altından çok sular aktı. Yani 7 Ekim'de Siyonizmin antisemitizmle eşitlenmeye çalıştığı bir ortamda idik.
Evet.
İsrail hiçbir şey yapmasa ve ağlasaydı bugün dünyada Siyonizm ve antisemitizm adına insanlar nefes alamayacaklardı. Ama o günler geçti ve bugün biraz önce de ifade ettim, çığ gibi büyüyen bir dünyada tepki var. Daha önceden sessiz kalan, mesela medyayı göz önüne alacak olursak, yani bazı büyük ajansların İsrail-Filistin bağlantılı haberlerinin İsrail'de redakte edildiğini biliyorduk. Bugün medya da bunu aştı. Birleşik Krallık'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani Washington Post gibi, New York Times gibi, Wall Street Journal gibi gazeteler, yine dünya çapında gazeteler gündemi değiştirdiler. Soykırıma dikkat çekmeye başladılar. Filistin'le ilgili 14-15 ülkenin Filistin devletini tanıyacak olması, tabii bu aslında ayrı bir konu da sembolik olarak önemi var.
Hı hı.
Dolayısıyla tepkiler dünya çapında büyüyor. Tabii halkların da bu arada, yani halklar var, hükümetler var, sivil toplum kuruluşları var. Halklar zaten çok büyük tepkiler koydular. Bunun en canlı örneği geçtiğimiz günlerde Sydney'de, Avustralya'da oldukça kötü hava şartlarında 100 bine yakın insanın toplanıp Özgür Filistin sloganları bağırması, bunlar önemli.
Hı hı.
Evet, yani sahada soykırımı ve soykırımın genişletilmesinin bir faydası olmuyor. Ama bu tepkiler çığ gibi büyüdükçe biz İsrail yönetiminin mesela bu gıda yardımı, açlık meselesi de dünyada vicdanların, yani gerek toplum bazında gerek hükümetler bazında vicdanların uyanmasına neden oldu. Trump bile, yani gördüğümüz resimler dedi, kaldı ki istihbarat örgütü var. Yani oradan neredeyse sineğin uçusunu haber alıyorlar.
Gördüğümüz resimlerden orada açlık olduğunu anlıyoruz dedi. Dolayısıyla bu liderleri, insanları, sivil toplum kuruluşlarının baskısıyla Netanyahu yardım girişine, yani bazıları havadan oldu, bazıları karadan, belki yetersiz değil ama müsaade etti. Dolayısıyla bizim yani önemsiz gibi görebiliriz. Evet, yani İsrail'in durdurulması için başka önlemlerin de alınması gerekir. Ama bu faaliyetlerin de sürdürülmesi lazım ki bunun etkilerinin İsrail hükümeti üzerinde olduğunu görüyoruz. Evet, yani bu yeni adım 1 milyondan fazla insanın yeniden bir iç göçe tabi kalmasını, tabi kılınmasını zorunlu kılacak ve yine soykırımın devam ettiğini göreceğiz. Ama biz ve herkes elinden geldiği kadar bu meseleyle ilgili sesini ve imkanı neyse o imkanıyla birlikte İsrail hükümetine baskı yapmayı devam ettirmeli.
Şimdi şu mesele önemli, bu baskı meselesi. Orta Doğu'ya baktığımızda aslında hani çok çarpıcı bir mesele var ve acı bir gerçek. Osmanlı sonrasında bölgenin dağılma sürecinde haritayla çizilen aslında yeni ülkelerin sınırları aslında Orta Doğu'da bir belirsizliğin de başlangıç noktası oldu diyebiliriz. O günden bugüne problemler bir türlü çözülmek bilmedi ve muhtemelen de uzunca bir süre çözülmeyecek ve yine yönetimlere baktığımızda Orta Doğu'da halklardan daha farklı olarak biraz daha batıya teşne olmuş, belki koltuğunu korumak için orada bulunan yönetimler var. Şimdi bu sürece baktığımızda hani hep bekliyoruz Orta Doğu'da bir uyanış olsun diye. Türkiye'yi farklı bir noktaya konumlandıralım, bir cumhuriyet rejimi ve aynı zamanda hani kendi pozisyonunun bilincinde olan bir toplumdan bahsediyoruz Türkiye olarak. Şimdi Orta Doğu'da Türkiye'nin rol modeli olma meselesi bu noktada acaba ne zaman gerçekleşir? Evet, bir liderliğimiz söz konusu ama hani en azından şuradaki mezalimi bitirebilecek bir pozisyona henüz ulaşabildik. Bu ciddi bir soru, ulaşabildik mi ciddi bir soru işareti. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Çünkü biz aslında 7 Ekim'den beri hep şunu sorduk. Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek? 2 yıla yaklaştı ve baktığımızda bugünden yarına duracak gibi de görünmüyor.
Evet, yani bunun için zannediyorum biraz sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü hani bazen şu benzetmeler yapılıyor. Ya işte 8 milyon, 9 milyonluk bir devlet, yani nedir ki tükürüğümüzle boğarız şeklinde, ama İsrail'i karşınıza aldığınızda, yani bu 2 yıllık süreç döneminde zaten iyi bir şekilde de gördük ki bu Siyonist soykırımcı devlet dünyanın koruması altında. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri. Yani bunu her zaman dile getirmemiz lazım. Siz de biraz önce ifade ettiniz. Aslında bu yeniden tam işgal meselesi Trump'ın tam muvaffakatıyla olan bir şey. Çünkü hatırlayacak olursak Trump'tı Gazze'deki Gazze'lilerin tamamen Gazze dışarısına çıkarmasını isteyen. Ama daha sonra tabii tepkilerden dolayı geri adım attılar. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri, Trump, bunlar soykırıma ortaklar. Avrupa Birliği, özellikle Almanya soykırıma ortak. Yani geçtiğimiz günlerde Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Komiseri Josep Borrell'in bir açıklaması vardı. Dedi ki Avrupa Birliği gereken tepkiyi vermemekle İsrail'de bu soykırıma ortaktır dedi. Dolayısıyla yani bu devleti karşınıza alabilmeniz için, yani İran örneğinde de gördük. Amerika Birleşik Devletleri savaşa sonradan katılmadı. Amerika Birleşik Devletleri zaten işin başından beri içerisindeydi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin lojistik desteği olmasa İsrail uçaklarının İran'ı vurması mümkün değildi. Dolayısıyla arkasına Amerika Birleşik Devletleri'nin hem askeri hem de diplomatik, yani Birleşmiş Milletler'deki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki Amerika Birleşik Devletleri'nin vetolarını unutmayalım. Yani ateşkes kelimesinin bile telaffuz edilmesini veto ediyordu. Dolayısıyla böyle bir güç var. Böyle bir güçle de baş edebilmek için çok boyutlu olarak güçlenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla şu an için herkes elinde ne tür bir enstrüman varsa bunu baskı olarak kullanması gerekir diye düşünüyorum.
Peki şimdi yine baktığımız zaman bir taraftan da ABD'den bahsettiniz. Trump'ın seçim döneminde en önemli vaatlerinden birisi, seçilmesinin sebebi de bu aslında. ABD'de yaşayan Müslümanların ve demokratların oyuyla seçildi. Biden'dan sonra savaşları
Cumhuriyetçilerin, evet.
bitirme teziyle iktidara geldi. Ama baktığımızda bugün itibariyle bundan çok uzakta olduğunu net bir şekilde söyleyelim. Bir taraftan da hani aslında kendisinin evet belki hayali buydu ama bunun gerçekleşme ihtimali bugün ihtimaliyle herhalde artık müesses nizam sebebiyle neredeyse sıfır diyebiliriz. Trump da birileri tarafından yönetiliyor. Bu gerçeği artık tüm dünya net bir şekilde görüyor. Epstein davası meselesi acaba Trump'ın önüne set çekti mi? Nasıl değerlendirirsiniz bu müesses nizam ve Siyonist yapının ABD'deki varlığını?
Kanımca doğrudan bağlantısı var ve Trump'ı kayıtsız şartsız olarak İsrail'i desteklemeye iten sebep bu. Yani Mossad'ın elindeki dosyalar. Yani bunu şuradan anlayabiliriz. Trump'ın bir açıklaması vardı. Hatırlarsanız Netanyahu'yu da kurtaracağız.
Şeklinde bir açıklamaydı. Neydi bu Netanyahu kurtarma meselesi? Netanyahu'nun biliyorsunuz yolsuzluklardan ve diğer meselelerden dolayı devam eden mahkemeleri var. Ve bu savaşı uzatarak da aslında mahkemeyi de uzatıyor.
Hı hı.
Çünkü tutuklanması muhtemelen söz konusu olacak. Trump dedi ki biz Netanyahu'yu da kurtaracağız. Yani anladık, diğer noktalarda Netanyahu'ya destek veriyorsun ama şahsi noktada Netanyahu'ya destek vermek nedir? Yani bu bir tarafa, diğer taraftan Trump tabii Amerika Birleşik Devletleri içerisinde Epstein davasını kapatmak istedi, örtbas etmek istedi ama daha da fazla açılıp saçılmasına neden oldu. Zaten ileriye doğru da yani şu an çok sıkı ve sıcak bir şekilde tartışılan noktalar bunlar ve her geçen gün bazı şeyler ortaya çıkıyor. Trump'ın başını ileriye doğru artacak. Şunu tabii Epstein dosyalarıyla ilgili söylememiz lazım. Evet, bu dosyaların ana aktörünün hapishanede intihar ettiği söyleniyor. Yani öldürüldüğüyle ilgili iddialar var.
Hı hı hı.
Son işte Adalet Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada hayır kimse girmedi, intihar etti dedi. Yani bir Epstein'in bir üst düzey listesi yoktu şeklinde örtbas etmeye çalıştı ama hapiste olan Epstein'ın nasıl söyleyelim kız arkadaşı diyelim hapiste şu an, onunla ilgili onun üzerinden bazı şeyler var.
Hı hı hı.
Yine diğer bazı bu konuyla ilgili detaylar ortaya çıkıyor üst düzey insanların.
Hı hı.
Dolayısıyla bir de tabii Elon Musk'ı hatırlayalım. Elon Musk yönetimden ayrıldığında bununla ilgili imalarda bulunmuştu. Daha sonra tabii yaptığı paylaşımı sildi ama sizin de ifade ettiğiniz gibi kanımca bu dosyaların Trump'la bağlantısı var.
Evet.
Şunu söylemek istiyordum. Yani her iki şahıs da gerek kendisini astığı, intihar ettiği söylenen, gerekse şu an hapiste olan şahısların Mossad'la doğrudan bağlantıları var. Ehud Barak'la özellikle savunma içerikli şirketlerle ilgili bağlantıları var ve bu içerideki Epstein'in yani kız arkadaşı olduğu söylenen kişinin babası zaten Mossad'ın yani tarihindeki en önemli ajanlarından birisi. Dolayısıyla şu söyleniyor, bu dosyalar Mossad'ın elinde, resmi olarak bu Amerika Birleşik Devletleri'nde ifade edilmese de dolayısıyla da Mossad yani zannediyorum sadece Trump'ı değil, elindeki bilgilerle birçok insanı manipüle etmeyi başarıyor.
Hı hı hı.
Şimdi baktığımızda madem bu konuyu konuşuyoruz, bir taraftan da hani Epstein meselesi hep gündemde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o müesses nizamla birlikte Siyonist yapıya da biraz açalım konuyu. Çünkü baktığımızda şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump her ne kadar biraz zaman zaman Netanyahu'yla da hani karşı karşıya gelse de son noktada o söylediklerinin yanında hatırlayın o görüntüyü, Beyaz Saray'a gittiğinde altındaki sandalyeyi kibarca itti Netanyahu'nun oturmasını sağlamak adına. Yani hedefleriyle söyledikleri uyuşmuyor. Nasıl bir yapılanma bu Siyonist yapılanma ABD'de ki yani ABD Başkanı Trump bile yani deyim yerindeyse dize getirildi. Nasıl bir güce sahip?
Evet, yani Siyonistlerin yani sadece belki Avrupa'da değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde de büyük işler yapmışlar. Tabii dünya çapında parayı elinde bulundurmalarından dolayı ve paranın Amerika Birleşik Devletleri'nde adeta bir ilah olmasından dolayı her köşeyi tutmuşlar. Yani belki azınlıklar ama köşe başlarını, su başlarını tutmuşlar ve Amerika Birleşik Devletleri içerisinde oldukça etkililer. Yani bir taraftan bu faktör var. Diğer taraftan da biliyorsunuz Hristiyan Siyonistler var. Yani bölgede Armageddon savaşının olmasını bekleyenler var. Onların da destekleri var. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde Siyonistlerin oldukça büyük bir etkisi var. Yani o kadar büyük bir etki ki yani 60 bin, 61 bin kişinin öldürülmesini bile göremiyorlar.